Merhaba arkadaşlar, Ebruli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz mevsiminin vazgeçilmesi çilekli milkshake yapacağız. Malzemelerimiz altı yedi adet çilek, bir buçuk çay bardağı süt, bir buçuk yemek kaşığı vanilyalı dondurma. Öncelikle çilekleri doğrayalım. Makineye çilek, süt ve dondurmayı ilave edip çalıştıralım. İçeceğiniz hazır olduktan sonra makineyi kapatıp bardakla servis yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.